Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim abi, Allah'a şükür, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim, teşekkür ederim. Hediye göndermek istiyorum da.
Ne hediyesi abi?
Benden kabul edersen çok sevinirim abi.
Hediyeye bağlı abi şimdi. <laughs>
<laughs> Abi bir bak ne bir şey göndereceğim de.
Uçak mı geliyor, gemi mi geliyor acaba, ne geliyor, dur bakayım.
Herhalde uçak mı gönderelim, gemi mi gönderelim, tavuk mu gönderelim?
Gönlünden tavuk mu? <laughs> Kıt kıt kıtak.
<laughs>
Sabırsızlıkla bekliyoruz bakalım. Merak ediyorum vallahi abi, şu an merak içerisindeyim.
Düşünelim.
Tavuk mu göndereceksin, gemi mi uçak mı, yargı mı dağıtacaksın, ne yapacaksın?
Abi sana araba göndereceğim ya.
Araba mı?
Evet abi.
Bu hediye.
Onu paylaşırsın, sevinirim ya abi.
Sen ciddi misin abi? Bu Aa, <laughs> sen ciddi misin abi?
Gönderdim abi. Bak abi. Ciddiyim abi.
Sen harbisin ha.
Tabii ki.
Au, abi sen ne yaptın ya? Şş, <laughs> konuşamadım.
Beğendin mi abi?
Çok teşekkür ederim. Ben böyle uçak gemi falan atacaksın, yargı dağıtacaksın diye bekliyordum.
Ya abi uçak falan gelir de onlar hiçbir şey değil ya senin için. Bak abi seni bir uçakta gelsin.
Au, abi sen kralsın ya.
Senin için yaptığımız şey abi. Ne demek?
Abi Allah razı olsun, çok düşüncelisin. Allah inşallah daha daha fazlasını kazandırır inşallah.
Ya
Üf, abi çok efsane duruyor şu an arkada var ya.
cümlemizden aşağı.
Tüylerim diken diken oldu. Çok teşekkür ederim ya. Allah razı olsun senden. Araba gelince araba dedin ya, araba da şey zannediyorum bu işte var ya oyundaki popülerlik.
Aynen.
<laughs>
Oyundaki poplerden. <laughs>
Ha, o olunca dedim herhalde ondan güldü. Ya abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bugün Alka bir abimiz <laughs> bize oyun içerisinde yapabileceği en güzel güzelliği bana özel yaptı şu an. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah inşallah kat kat daha fazlasını kazandırsın. Kazandırsın ki atsın bana, anladınız mı? İşim <laughs> çakallığı budur. Abi çok teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim abi, ne demek.
يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.